Anıtkabir sizin siyasi propaganda yapıp deşarj olabileceğiniz yer değildir. Haddinizi bilin. Aynı şekilde bak, Anıtkabir herhangi bir sloganın atılacağı yer de değil. Anıtkabir huşu içinde ziyaret edilecek bir mekandır. Bu söylediğim şey mekana kutsiyet affetmek falan değil ha. Milletin topyekün geçmişine, tarihine, değerlerine, onuruna saygının gereğidir bu. Çünkü Anıtkabir sadece Türk dünyasının değil, o tüm insanlığın ortak mirasıdır artık. Buraya gelen yabancılar bile başı önde giderler orada. Eğer bu millet kendi sembollerine saygıyı kaybederse o zaman birlik duygusu da zedelenir. Anıtkabir siyasi sloganların değil, milli birliğin ve saygının mekanıdır. Orada ses yükselecekse o ses sadece İstiklal Marşı'nın sesi olur. Orada atılacak tek adım saygıyla atılacak adımlar olur. Anıtkabir'in yolları milletin ortak vicdanının yoludur. Orada partilerin, ideolojilerin değil, sadece Türk milletinin ruhu vardır. Lütfen hangi siyasi görüşten olursanız olun, Anıtkabir'e gittiğinizde o saygı, o yumuşaklık, o tevazu ile atın adımlarınızı. İstiklal Marşı'nı duyun yüreğinizde. Ve bastığınız yere toprak diyerek geçmeyin. Anıtkabir sessizliğiyle gürleyen, huzuruyla öğreten, vakar ve saygıyla birleştiren bir yerdir. Orada slogan değil, dualar yükselir. Orada tartışma değil, birlik vardır, bütünlük vardır. Bizim görevimiz bu ruhu korumaktır. Çünkü biliyoruz ki Anıtkabir'de gösterilecek en önemli tavır sessizce eğilmek ve derin bir minnetle başımızı öne koymaktır. Orada hissedilecek tek şey tarihin en büyük armağanı olan Mustafa Kemal'in varlığına binlerce defa şükretmektir.